Çekmem lazım galiba. Çekelim abi. Hop. Çektim. Aa yok, çekmemem lazım. Hangisinde ışık yanarsa onu çekmem lazım galiba. Çek bunu. Bam. Aa çektim.
Hi kids, welcome to the game station.
Aa çektim. Oyun istasyonuna hoş geldin diyor.
I'm Stella, and we've got three.
Tamam, merhaba. Evet arkadaşlar, galiba oyun başlıyor. Evet, oyun başlıyor şu anda. Ne yapacağız? Aha. Işık yandı şurada. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Evet, bir şeyler geliyor şu an. Ama ne geliyor ben de anlamadım. Evet, şurada bir ışık yandı. Galiba oyunu orada oynayacağız. Bakalım ne oyunuymuş, bir bakalım. Evet, burada. Aa, hafıza oyunu var burada arkadaşlar. Aklımda tutmam lazım galiba. Evet, oyun burada başlıyor. Tamam. İnşallah başarısız olmam. Eğer galiba başarısız olursak bildiğim kadarıyla ekrana canavar fırlıyor diye biliyorum. Umarım görevlerde başarısız olmam arkadaşlar. Benim hafızam iyidir ya.
Tamam.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Hoş bulduk. Stella dedi. Az önce düştüğüm şeylerden
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
biriydi.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Dur. Musical Memory'den bahsetti az önce. Yanından geçtiğim yer. Pekala, buraya inmem mi gerekiyor? Tamam, iniyorum sakin bir şekilde. Hop. Oh, çok fazla kan var. Let's party diyor. Şu kapıyı açtım mı? Açamadım. Buradan atlayabiliyor muyum?
I know when your birthday is.
<gasps> Oha, sesin çok ürkütücü.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Tamam, aşağı ineceğiz, okey.
See you in a bit.
Neresi açılıyor lan? Selam. Buradan biri yıkıp döküp geçmiş abi, bu ne? Oo, ne güzel bir yer.
Bir yer. Çekeyim abi seni.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Evet.
See you in a bit.
Hayır ya, ben çok kötüyüm ama bu arada bunlarda. Müzik hafızası ne abi ya? Ha.
Yok. Ne olduğunu biliyorum. Ne olduğunu sağda bir şey mi oynadı bu arada? Yoksa o benim paranoyaklığımla mı alakalı <laughs> falan diyor. <laughs> Özür dilerim. Korkutmak <laughs> falan diyor. Şaka şaka. Ve ben gerildim de. Abi müzik hafızası yok bende. Ha, müzik kulağı da yok. Yani açıkçası yapmasak mı? Yine her yer vişne suyu be. Bu kapı tabii ki açık değil. Huu. Sağda ses var.
Departure in 3, 2, 1.
Ha, çiu çiu, tamam. Açın lan kapıyı.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Şimdi müzikal hafıza deyince orada bir duracaksın. Ne oluyor lan? Umarım gerçek müzikal hafızayla alakası yoktur çünkü ben çok kötüyüm. Yine öyle oyuncaklar, tamam. O. Buradan geçebiliyor muyum? Tamam.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Okay. Ne oluyor lan? Merdivenlere bir yere gitmem lazım. Takip edin falan dedi de nereye edeceğim? Şuraya da gidebilirim. Orası da aydınlık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Aha, merdivenden aşağı in dedi. Evet, burasına, buraya gideceğim, dur. Ya ben buradan çıkmadım mı? Yok, buradan çıkmadım. Niye herkesi öldürdünüz be? Hiç gidesim yok.
Hi, kids.
Şey yap.
Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Okey.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Şey diyor. Merhaba, hoş geldiniz. Burada 3 tane oyun var Game Station'da. İlk oyun için Musical Memory'ye gidin diyor. Mommy Long Legs'i takip edip oraya gidin diyor. Yeşil el. Tamam. Arkada ne var? Gidemiyorum ki. Ay hayır.
Bug'a mı girdim? Bug'a mı girdim? Cidden mi? Ya neden her oyunda bug'ları ben yaşıyorum anlamıyorum ki. Ciddi misin oyun? Ha ha, çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Nereye girmişim ben? Okay. Yani nasıl bir şans varsa bende her oyunda bütün bug'ları ben yaşıyorum. Full. İlk oyunu yapmaya gideceğim şimdi. Gidelim. <clears throat> Müzikal memory. Tamam, müzik hafızası bende var. Ben yaparım bunu. Hadi. Selam. Neyi ezberlemem gerek? Şimdi yaparım.
Hi kids. Welcome to the game station. I'm Stella.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
We've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Preparing for departure in 3, 2.
Ne oluyor lan? Öylesine basmıştım, ne oluyor? Bir yer açıldı. Bura açıldı. Musical memory. Müzik hafızası. Let's party. Okay. Tamam. Peki çömelip zıplasam? Zıplayıp çömelsem.
Oha, tren mi çalıştı? Bir şey oldu. Ben sanırım bir şey yaptım arkadaşlar.
Hi kids, welcome to the game station.
İnşallah iyi bir şey yapmışımdır. Şöyle bakalım, trene bakalım.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Hiçbiri çalışmıyor. Aa, şurada el var la. Aha. Ele bastığım zaman ne oluyor? Bir şey olmuyor.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Oğlum hiçbir yer çalışmıyor ki. Anlamadım ki ben nereye gideceğimizi. Şöyle bakalım, bir şuralara dolaşalım.
Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start by playing musical memory.
Şurada vaki diyor. Aa, <laughs> bizim spa burada arkadaşlar. Şurada ne varmış?
See you in a bit.
Burada bir şey yazıyor. Musical memory. Musical memory ne la? Hadi anam, ışık yandı. Ah! Ah, ışık yandı. Hii, anam, buraya mı gireceğiz? Ah, arkadaşlar kapı açıldı. Tamam, girelim içeri. Çünkü neden giriyoruz arkadaşlar? Bir yerde kapı açıldıysa girmemiz lazım. Aşağı doğru inmemiz lazım ki ölelim. Vallahi oğlum buralar iyice korkunçlaştı ya. Şuradan girebiliyoruz mu? Giremiyoruz arkadaşlar. Şu duvardan gireceğiz herhalde. Tamam.
Tren mi gidiyor? Bineyim mi? Çuçu dedi, kimseye hareket etmiyor. Ben bunu bir çekeyim ya.
Hi kids, welcome to the game station.
Aa.
I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Oyun istasyonuna hoş geldiniz. Ben Stella. Çok eğlenceli burası.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs and we'll start By playing musical memory.
Annenizle burada para harcayabilirsiniz.
Mommy Long Legs'i twerk yapacak.
See you in a bit.
Bence bu var ya, o bizim hani bilmem mi gerekiyor şu an? Bileyim bari. Hasigi! Bug'a girdim. Bug'a girdim. Hayır. Şu an yüksek ihtimal bu aptallığı yapan tek kişiyim YouTuber'lar arasında. Aa, değilim lan. Oyunu 2 dakikada bitireceğim şimdi. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Trenin içindeyim ha. Buradan çıkış yok demeyin bana ya. Ben nasıl böyle <laughs> mallık yaptım ya. Merdivenlerin aşağısında dedi. Burada bir şey yok. Aa, merdivenlerin aşağısı müzikal memory demişti.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Evet. Buraya hoş geldin dedi. Burası oyun istasyonuymuş.
Ne oluyor?
Kübra'cığım bir fikrim yok da. Bizim buradan bir yere acilen gitmemiz lazım.
Tırtıl gelecek diye çok korkuyorum ben.
Evet, ben de tırtıl gelecek diye korkuyorum şu anda. Yok, burada aşağı indiğimizde gelecek galiba tırtıl ya. Aa, bak buradan gireceğiz.
Aha.
Evet.
Müzik odası gibi bir yer galiba. Müzik alanı.
Ayda.
Tavşiyi de öldürmüşler burada.
Abi burayı ne yapmışsınız dayılar siz ya?
Bu eleman bizi saldıracak. Dünkü ön incelemede tek atmıştım. Tekte geçmiştim. Ama bunda bakalım yine tekte geç.
Preparing for departure in 3,
Hadi ilk görevimizi alalım. Şimdi 3 tane görevimiz var. 3 görev, 3 tane ayrı oyun oynamamız gerekiyor.
Hi, kids. Welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
3 tane ayrı oyun oynadıktan sonra şu tren olayından kaçacağız gibi.
Little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Bakalım. İlk görevimiz çok zordu ve tekrar yapacağım. Nane yedik.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory.
Dün ilk denememde o şarkı olayını, şarkı tahmin oyununu tek atmıştım.
See you in a bit.
Bakalım şimdi tek atacak mıyım merak ediyorum. Çok zor oyunlardan biri. Hayırlısı. Yaparız bence ya. Yapamaz mıyız?